Video daya. Moğol adam. Hemen hemen benimle yapalım misafir. Eğinmem Moğol, Eğinmem ki. Dance <laughs> dancing geceleyim. Abim nasıl? Neler oluyor ha? Salam Salim nasıl? Kral abi, ne Allahım. İnan okuyorum sana. İspanyol hazır. Metos sporla milyon dolarına maç yapmaya. Kim ki? Evet, Ama Metos spor ağır taştık, altın ne kalır? <laughs> ya. Vallahi billahi ya, var mıydı baba, be? Baba Mertcan Ben bak demin çorabımı Ne alakası şimdi? Abi dildo var Arto. Yavrum götüne sokmadığın sürece Mertcan var. Bir problem yok. Heyecan yapmayın. Konuşuyorsan bende. sesin gelmiyor abi. Biz duymuyoruz seni. Niye duymuyorsunuz oğlum beni siz? Heh, mikrofonu kapamışsın He tamam e tamam. Bu da kafa abi. Görüşürüz. Ödül koyalım diyor <laughs> bu adamlarda para var ona güveniyor. Tam baklama da ya. Bizde yok. Son <laughs> parayla kamera oldu. Herkese merhaba ben Hüsnü abi. Bugün be. 15 bin liralık neval açıyorum leeeeeeet. Let's go. Let's go meçhep ya. Daha önce 500 liralık, 1000 liralık ve 2000 liralıklarından açmıştık ve güzel şeyler çıkmıştı. Hiç para etmez gibi geldi buyurun <laughs> bana. Ama yine de ilk defa izleyenleriniz varsa olayımız şu bir kutu var. Başka yok bir tane. Şaka yapma demedim mi? Sadece kamera tut. tamam. tamam mı? Tamam. Sen konuşmayacaksın. Bak benim de şivem bozuldu. Sen diyorum ya. Abi tamam ya. İnternette bu tarz gizemli kutu satan siteler var. Ve siz de neler sevdiğiniz o bilerinizi yazıyorsunuz içine. Onlar da size uygun bir paket oluşturuyorlar verdiğiniz para kadar. Ve bugün ben on... Bir on var Diamond tema kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir giriş yok Bu parayı tam? neye verdiğimi bilmiyorum. Bugün hep beraber açacağız. Siz... Yayın gitti geldi mi? Ne oldu? Yok, Hayır olsun. hiçbir Hiçbir şey, şey olmadı. Bilmiyorum. Şu trolleyenleri Banla diyeceğim de şimdi çocuğun gerçekten de yayına gittiyse ne yapacağız ya? Bir et, Çok zor et. ya çok zor ya. Siz de i̇şte bu videoların devamını istiyorsanız like atacaksınız, istemiyorsanız da dislike atacaksınız. Herkes bende dinleyecek o zaman. Şu sıralar internetten alışıyoruz zor biliyorsunuz. Yurt dışına kargo ücreti falan nevaleleri geldi. Biz de çok zor şartlarda getirdik. Keyifli bir video olmasını istiyoruz. Umarım yine Mogeller bozulmaz, tadımız kaçmaz. O zaman kutu gelsin. Tamam. Ağzıma boşaldı kahve. Şuradan da getirebilir. İlla bak prodüksiyon Ağzım. diye yazadı. Ağzıma boşaldı kahve o sıçradı, burnuna, dıron, burnuna sıçradı dedi. Dedim lan. Tamam prodüksiyon olsun. Aman ona hakkım geçmesin. Oğlum dur Mekke Medine hiç et. Vurdum! Konuştum! bende Yeter yüzüme vurma Karaca beğenmeyecek. Hatırladın mı lan beni? <gülüyor> <gülüyor> Hatırladım. Bu daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bıçağımızı da açacağız. Çok merak ediyorum. Bu kadarmış e kadarmış e arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Vurma patlayacak. Nereden söyledik orada bunu? Dip bir TV'ye var. ele elektronikten söyledik. Buradan şarj kablosu çıkarsa Seni çok fena yaparım çocuk. Ya sen dikme de sana sekeceğim kanka. Çık, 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 çık oradan, çık oradan. Çık. Hocam duruyor değil mi? Evet. Arkadaşlar alkol etkisindeyim. Çok göremiyorum. <laughs> tek tek açalım sürpriz olsun bize de. Şöyle koy. Kaldır elini bir tane. O telefon kimin? Senin kafanı yiyor. Be. Benim abi. Tamam tamam bıçakla. <laughs> ha <laughs> bıçaklama ne demek? Ben senin bıçaklıyor muyum? Aç o telefonu. Bekir'in ha. bu arada dün... Oğlum Bekir var ya git gide beynini peynir ekmekle yemeye başladı. Bıçaklama ne lan kanka. Bir de bunu ciddi söylermiş gibi böyle bir hissiyat Doğru vardı bir ya. Doğru düzgün arkadaşlar. <laughs> Onun hediyesi de gelecek. Abi ne olur bıçaklama. Oğlum şarj kablosu Abi, Ne bunun notebook'un şarjı. Orada lan. A kutusu <laughs> B, Çıktım Çıktım var. Şey kattı. Şey kattı onu yaptı. Nereden Bir şekilde bir pervane çıktı. Bu sıcak günlerde iş görüyor. Ama oğlum, bu videonun ana temasını 15 bin TL gizemiyor. Ne yapacağız <laughs> biz bunu? Çalışıyor. Mucit var. <laughs> Şuradan tutarsan saçı sakalı kaptırma riski var ama serinliyor. Şu bölgem serinliyor. Ya kanka. Nasıl? Buraya bile gelmiyor hava. Yok. Böyle de bir aparatı var takıyorsun. Kapasak mı biraz kanka? Çocuğun eline ver oynasın. Öyle bir nevale bence. Ben buna bir verdim. Ben de bir veriyorum. Oğlum niye hiç ses çıkmıyor ya? Bir dakikadan da. Nasıl? Yok, diye bir ses çıkartmaz mı? Ali, hiçbir Ali, şey. Ali, şey. Domuz abi. gibi nefes alma İsmail. Domuz gibi nefes alma lan. Amına koyayım çocuğu. Sikip öldürmeyeyim şimdi seni. Bu şaka mıymış? Bence ellerinde kutu yok. E Bence bu, o, o adamlar, kan adamlar kan şaka yapacak var? adamlar değil. Bu adamlar değil. Efendim? Videoda kan falan mı var? Yok dildo var ya. dildo var mı? Videoda dildo, var, bira var. Zaten herkese dava açıyorlar. Biz yarra yemeyelim diye. Dildo var, bira var. Ne dava açıyorlar ya? Bir ya adam abi, dildodan dava mı açıyor? Ya özendiriyor ya alkolü. Abi dildo ağzınıza alıyor. hayır hayır. Ben ben devletim hayır, öyle abi. bir şey dava açar Böyle bir mi? saçma. Böyle bir abi bu ne kadar, bu ne kadar aptal bir, bir şey ya. Yıllar tamam, boyunca açıyorum. adamlar aman okuyayım Türk dizilerinde teyzesini sikmeye aşılanlar çocuklara. Ben dildo görünce bir şey oldu çocuk. Aa bunu içime alman lazım falan mı diyor. Bu ne kadar <laughs> saçma bu olay ya. Otu babayı öldürün. Onu kime verin? Abi gerçekten bazı şeylere akıl sıra erdiremiyorum. Gerçekten artık çok zor. Yarmağına senin olayın. Evet evet. De ama, ama sen hediye kabul etmiyorsun. Ben bunu köreyim. Hayır, hayır, hayır. Çok hayır, yoruluyorum hayır, bazen hayır, Bence şu dışındaki alan havanın bize ulaşması engel. Efendim? Ooo, oo, o, o, çarpar abi. Bu <laughs> ve parmağını sok. 1400 TL. Ver lan. Ver. Ver lan. 1400 ver. Kolye mi ver lan? Hemen yeni Bizi geçelim. <laughs> Siz yok kaç paraydı? dur. Hesabını yapalım ki 15.000'den aşağı mı geldi yukarı mı? 100 mü diyor? Bence 50. o kafadan 200 lira var. 50 lira abi. manyak 2. mısın? Ne yapıyorsun? Lan dönüyor. Geldi. Şu şekilde bir led yazıyor. Disco işaretleri var. Ne oluyor oğlum. Oğlum enerji yapıyor. E, e, e. Babu babu. Bunu hamster gibi döndürdükçe elektrik geliyor galiba. Direkt elektriğe bağlı. Bizde niye böyle bir şey var? Elektrikçi Hocam, miyiz? Hocam, adam adamıyım. Oğlum patlar matlar. Açıyorum buradan. Aç. Oy, Oy. Dönüyor. Oğlum sıralabilirsin. Tamam işte benimkinin iki tarafla hali bu. Gece lambası gibi kullanıyorsun işte bunu yere falan koyuyorsun. Çok güzel malzeme oğlum bunlar. Bu harbi söyle güzel malzeme. Ben, sen ben alayım sen alayım. Alayım. 10 üzerinden 9 verdim. İşlevi bak abi havan oluyor. 10 veriyorum. Yenisi gelsin. Var bir hediye artık peki. Yani hediye paketi yapmış adamlar. Şu ne? Dildo. Kanka o. sidik o. yarışı yarış yaptırma çekti. Ama ben istemedim ki. Şaka yapmışlardı o kablo gibi. Yapmamış tamam. lan. ya. Kalk şu bir gevşek çıla. gel çıla. Yapma Hayır hayır ya. hayır. Hayır tüüü. İçimi almak istiyorum. Asıl. Hayır <laughs> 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 olsun, <laughs> olsun koçum. Buna bakar. Bu konuşacağım. Ben bunu aldım. Oğlum 10. artı 18'e gerek yok ki zaten bunu buğulamışlar be kardeşim. Ben 5 veriyorum. 4. Herkes benden bir şey söyledi ki tek gay <gülüyor> ben. Gay <laughs> <laughs> lan bu. Dalga geçtik falan ama bence en az 600 lira sağlık. Dalgayı biz de geçmişler hocam dalgayı. <laughs> Dalga nasıl oldu? Bence 300 falan çok kaliteli değil. Nasıl bu sen biliyorsun bunu. Övünüyor bir de. Biliyoruz oğlum. Onun üstüne çok konuşmaya gerek yok. Hemen açalım. O şaka <laughs> yapıyor. Diğer yani telefon. Hamza yalnız böyle bir dildo yüferen görünce bir mazlum oldu böyle bir yara yalamamak için yine. Anlamadım böyle bir mazlumluk çöktü suratına. Neden Gerçek öyle oldu şey ya? Gerçekse çok sevindim. Diğer telefon. Oğlum çok güzel. Çok güzel oğlum. oğlum bunu askeriyede veriyorlar. <laughs> Bu telefonu ben askeriyeden biliyorum. Bu tamam askeriye gitti. Evet. Bence bunun. Başlığı bir bir şurada bir yeri var ama. Bıra. Tamam Fenerbahçe Fenerbahçe diyordum. He. Al Fenerbahçeli telefonun oldu. Ben ne zaman Fenerbahçe Fenerbahçe dedim ya. Allah Allah. Ulus uç harbi kesti ya. Uyu harbiden moralimi bozdu bu arada ya kanka. Öyle dildom mi oğlum? Ben aslında kür. Bence bu minimum 5000 lirası vardır. Ya o ay. Bunun Type-C girişi var bu. Harbi <laughs> Oy, aile mi Oy. Oğlum açılıyor kafadan 5000. Şu güzelliğe <laughs> bakar mısınız <laughs> arkadaşlar? <Ya>. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nostalji <ben>. bizi <gülüyor> bekledi <gülüyor> ve buldu sonunda. Netflix. Vay amına koyayım. 2 saniye ya. oldu şu an. Oy Onu bile gösteriyor. Mi? Mikrofon olarak da kullanabiliyor. Sayıt cihazı da var. El feneri Oyun var. Ben yerleri girip <laughs> duruyorsun kanka. Çok yer var ya? Bu nasıl el feneri var ya? Bir de sarıl ağacı var. Aynen. Aynen. Allah Allah. Helal olsun. Trofem orada bizim. Kaka telefon. En sevdiğim. Komutanım. John Cena mı geldi? Onu onun üzerinden 10 verdim. Hem bir arkadaşımızın işi çözüldü hem de o gününe kadar dönmedik. Yani, Helal Ay, olsun kral kardeşim, kardeşim benim. Yine bakıyor ekibine. O ne? Üstünde fiyatı da yazıyor. Bak 19 lira. Ama ne o? Neydi o? Ne? Lan like, 19 inanmıyor mu? Bence bu o zaman 19 lira. Anladım tamam. İç kısmında kablo gibi bir şeyler var bu. Panelci bilekliği. <gülüyor> <gülüyor> Çok, çok yalan gülüyor bu oğlan. Aa, aa. iPhone dönüştürücü olur. işte. Kablo ara kablo. Taksana. iPhone'a takıyorsun. Kimi sonra neye sonra. dönüştürüyor? Dört kola, hmm. dört kola dönüşürüz. Dur başımızı inşallah. Olur, takma lan virüs virüs bir şey vardır. Hacklerler anasını satayım. İşte bak adam biliyor. Çar cehaleti. E diyorum Değil size bir mi? saattir. Aa. Onları kim koydu? Normalde bileğine takıyorsun. Unutma bak. Bu da güzel yok. Dep bir hemen deneyelim. Endebur lemur gibi hissettim. Ay çok iyi. E Oğlum benim bu kulaklığın şarjı eskiden çok fazla dayanıyordu. Eskiden diyorum. Bu batarya acaba patates mi oldu ya? Ya da ben mi çok fazla kullanıyorum? Sen açık onu alanı acaba? Bir iki ay olmuyor mu? Bir iki ayda bataryaya mı giderim? ya? Bunu. Bilmiyorum. Bilgisayar başındayken Bilmiyorum. galiba Bilmiyorum. çok fazla şarkı dinlediğim bir zaman dilimi var. O zaman diliminde açık tutmamam gerekiyor. Oğlum sen onu alana bir iki ay olmadın. Değil, ayı. Hayır batarya o değil ya açık onu. unutuyorum açık unutuyorum. Çok açık unutuyorum. Bakalım Bilmiyorum şarj olacak, olacak mı? Açık unutuyorum yoksa olmaz böyle. Hani aha, aha, dur bekle. Güvenme, güvenme. Ya amını güven, sikeyim bir durun. Pardon. Abi ben sana diyorum ki güvenme gençliğine. Şarj oluyor, şarj oluyor. Şarj adı hiçbir şekilde unutmuyorsunuz hem de havanız oluyor. Takıyorum güle güle kullanıyoruz diyoruz <laughs> ya. Ama güzel de dokuyor şimdi. Şöyle bir durayım bak. Bok gibi kanka. Samimi söylüyorum. Ben Harbi oğlum. şey Hiçbir şey yok ya. Ya, yani ee, sıradan bir elektrik bana, bana bilmiyorum. ne de o pek sarmadı. insanla sarmadı. dalga geçmekti. 15.000 lira. Bunu da anlattık mı? Görmüşsünüzdük oyun o illa. Ben yani küçükken bunları yiyordum ha tatları. Çok... Bu bir tane böyle tam böyle kuma dönüşüp bir anda oluşan var mı? Onlardan abi. mı acaba? Onu da söyle. siz evet. Bakın en profesyoneller bile... Yediği için böyle oldu zaten. Beyinle oyuna muguna döndü. Ben bir veriyorum. Ben de bir veriyorum. Çok boş bir şey. Ama! Gel gel ama gel. Ama evet kapağı var. Kapağı bastırdım. Hop! Agaba. Ay, bu mesela max 10 liradır. Şimşek McQueen olsaydı belki çık... bir... Bak oradan Şimşek McQueen simgesi çıksaydı ne verirdim? Chat ben bir... 8 verirdim Şimşek McQueen motu çıksaydı oradan. 8, 9 o civarda bir şeyler Kalkan veririm ben. Sen ya, aldım. Ha, aldım, aldım. O yüzden hiç konuşmuyoruz bile sıradakine geçelim. <laughs> bardak yani direkt anlaşıldı. <gülüyor> Ama <gülüyor> içinde çiçek var. Su içi adamcık ki. Ne oluyor lan saniyelik reklam geldi bana? Cennet gibi yani. <gülüyor> Nasıl? <gülüyor> ya? Adam bunu bardağı Oğlum, içinde sağlıyor. Şaka bardağın. Hallettim. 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 Gibi olmuyormuş. İçinde gibi gözükmüyor. Çok boş bir bardak. Tatlı bir şey var. Bir kankam. de çok az, haznesi çok az ya. Bir de şeşbeş olursun kanka abi goğutla ve baka Adamı şeşpeş eder. o yüzden ben bu bardağı... Kanka. Amına her video amına koyayım bana bir temizlik şeyi çıkarmasan olmaz mı ya? Sen benim mı karım mısın altımdaki... Adam mısın? Üstündeki... <gülüyor> <gülüyor> tamam. <gülüyor> ben senin anam <adamıyım>. mı? <laughs> <laughs> üstündeki adam mıyım? Ama kaşındım bunu ben istedim. Oğlum çekil işte dedi. <laughs> Sıradakini alalım lütfen. Aa. <laughs> yolduk yapmış. Yap Bir tane ben de yolduk şey yapmış, yapmış, yapmış kardeşim benim merhaba. <laughs> O neydi? Daha güzeli diye büyük ihtimal içince <laughs> kök olacak. On numara mı? On sekiz yaşında değil. Arabam binek değil. Mazda. Hamile değil. O zaman bunu çok sevgili şargozcu dostumuz Reçkol'a hediye edelim bir daha. Etmeyelim. Ayıp. Adamın yüzüne bakalım. Yapma ya, kanka, yapma, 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 ya, yapma, ya, yapma, yapma. Ya. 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 ya, ya kafasını da Hayır kırmızı hayır kırmızı boş olsa Tabii ki siz asla içmiyorsunuz. Biz de içmeyeceğiz. Böyle koyacağız. Dediğin gibi Reçkol'e veriyoruz onu. Ben demedim ki. Kimdir? Ne kadar ki? Niye içmiyoruz oğlum? Tamam, kendim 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 kanka bu dalga geçme boyutuna gel. <laughs> Lezzet olan çok sevdiğim ve şu an keyifle yiyeceğim bir şey. Yavaş ya işte sana amına koy benden alan mı? Bakkal dağını koymuşlar ama bu da 50 lira var. Sıradakini alalım. 35 liraymış bunun da yazıyor üstünde. Dolandırılıyorsan bile farkında olmamam lazım. Fosforlu tavan süsü bunlar Odanı da odanın yapıştırıyorsunuz. Allah Allah ya. Hatta açalım buraya yapıştırıyorsunuz. Allah Allah ya. Ne ya? Kanka şu yalandan şaşırmayın. Hayır ya. Ben şimdi buna güzel bir şey yapacağım. bunu böyle yapıştırdım. İkidir de bana söylüyormuş gibi hissediyorum bu arada. Erdoğan. Tam konuştum oh. sana. Yeni, Yeni kamerayı alacağım. Biraz şey yedin ya Muhammed <laughs> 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 ya. Abi bindi var da. Ooo. Oh. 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 Gece bizim evde vardı. Bizim evde vardı bunlar. Hani? Fosforlu çok Büyük güzel oldu. Abi. Hani oğlum yan yana, yana geldi. 35 liraya da bu olurdu. işte gene kazıkla. Ne olur Adam gibi bir ürün yok mu? Çek başka çek diyor. Şey Geliyor. Fosforlu ürünler var ya mesela gece vakti. Bunlar hiç bitmiyor mu? Yoksa bir saatten sonra bitiyorlar mı o? Bir zamandan sonra nasıl olur ya bir zaman sonra kardeşim benim hoş geldin. Abi bize BBL Watch Partisinde fosforlu bileklik verdiler. Çıtlattık amına koyayım. 5 dakika sonra gitti. Gidiyor işte. Ama bir tane Oğlum ben çocukken hatırlıyorum. Evet o çıtlamış hali. Benim çocukken annem böyle beşiğimin sol tarafına buna benzer şeyler koyardı. Oğlum ben mesela evin beşiğinde de vardı. O hala da bitmedi onun fosfor. Hala da parlıyor oğlum o. Benim de tavanda vardı çocukken. Bitmiyor onlar. Şey. Yansıtıcı oğlum onlar yansıtıcı ama koyayım içinde bir şey yok onun. Işığı şey alıyor, yansıtıyor karşıya. E bu ışık şey. yok karanlıkta Bir daha bilim ilim irfan bir şey öğrenirsin öldürür seni de sen bu, ekime bu ekime sokar. Bu ekime bilim sokulmayacak demedim mi ben? Bu var. ekibe, var. ekibe şey ben, sana ne dedim? Sen bunları nereden öğrendin lan? Sen kitap mı okumaya başladın ha? Amına koyayım. Amına koyayım. Bu şey yansıtıyor ya. basit. Hani unutacaksın bunları. Ya hangi Çabuk şey aşağıda da ya. aşağıda iyi çekin onun aklını yıkayıp geri gelin. Embesil yapmadan geri gelmiyor bu. <laughs> Bırakın lan. Bırakın. Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Hayır, öğrenmek yok. Ne e, abi? 8 Ultra Plus diye bir saat. Evet. Apple Vallahi Watch'un çarpması vallahi, büyük ihtimal ama. Bak. O kadar Aynı şey koyayım. Dedim bunu. Kanka benim bak ben ben sana diyorum. Ben 8 bak kaç sene diyorum. Kaç sene boyunca bak benim beşimde diyorum. Ben 26 yaşındayım. Benim kız kardeşim Ejina 14 yaşında. Çocuğun duvarında var diyorum hala da yanıyor. Be benim çocukluğumda hala şeyden hala da fosforum var. Kaliteli maldır o. Kaliteli maldır. Kalitesiz de gidiyordur işte. Ne yaptı adam nükleer füze mi koydu içine hala da parlı devam ediyor? Oğlum nükleer... içinde bir şey yok onun ya. O şey yansıtıcı. E peki bir şey söyleyeceğim. Diğer yani. Watch Party'dekinde o çırt çırtlı olan ne o çırt çırtlı olan evet, onu da açıkla. Az yansıtıcı. Ya Az ya öyle ya bir şey mi var amına koyayım ya. Tamam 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 hadi videoyu izliyoruz hadi tamam şu video bitsin sonra tartışacağım seninle. Kaliteli de olabilir. Aynen efendim. aynen. Abi bir güzel ya reaktör. Bunun gövdesini bir açalım. Oy. Ben yapmıyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen? Salak mısın ya da bak, kamerim, Hemen açıyorum, <laughs> ya Hemen açıyor kumağımı. ya sen niye bunlardan çok zorlanıyorsun ya? Çünkü Japon'la yapıştırıyorlar. <laughs> Japone kollar Ay, açılır. Göğüsler yanına saçılır. <laughs> Bunu kime hediye edeyim? Bana. bana. Doğum Bana. günü. Evet. 5 tane hediyeyi bay geçti. Bunu da verme ama. Kanka, doğum günü alır doğum günü yani. hakkıdır. aga lan köylü. Doğum günü olduğu için onu opsiyonladım. Bunu hayırlı uğurlu olsun. Al bakalım. Bataryası mı bitti? Olur, Yalan mı? Ne yapıyorsun? Sen? Oğlum niye yalıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Geldi ben? benim de elime. Niye yaladı Kalıyor ya oğlum? Oğlum alsana şunu evde açar. Ben bir de akıllı saatle karşıyım arkadaşlar. Şarj golex al. Ya da evet. her gün çıkarıp şarja takacağım onu. Ne için? Benim doğum günüm ama kimse kutlama ney ne diye Aa kıyamam lan sana. Saat göster. Güneşten bakarım daha kolay ama şunu şöyle koyarım. Kaç puan verdiniz? Ben 8 oh. verdim. 8 verdim. Tamam orada. ben 5 devam. Beyler. Lazımdı. <laughs> tamam daha bir şaka yapıyorum. Doğum günü kutlu olsun canım benim. İyi ki doğdun İyi ki varsın. Nice nice sağlıklı zamanlarına nice sağlıklı yaşlarına. Kocaman öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Ya, abi vay, yani yok. yoktu. Böyle klip alıp götüne sokarız. Bir gittim ikinci seviyorum. el. Bu kemirdiniz mi amına koyayım ya? Harbi lan oğlum bu ne? Oğlum gönderiyorsunuz harbi adam. Teşekkürler. Ne olacağız efendim? bu da Niye böyle? Buna da sıfır verip direkt geçiyorum. Sıradaki. Kötü. Vay. Ver başka bir şey. Harbi bak. 15 bin liram gitti. Alın, alın, alın. O, bu onun ama Şekerim düşmüş. Ama şimdilik yener. Mantıklı. Ya? Mantıklı. <laughs> Videonun bu dakikası yener aklı. Nasıl ya? Bir yiyelim. Bugün yayında aslında çok büyük bir istrek var. Bakalım fark edenler fark edebilecek mi bilmiyorum ama. Nasıl? Fark edemediğinizi yayının sonlarına doğru söylerim ben. <laughs> kanka köylü Benim ben yayınımda ya. var. <laughs> o ne? <laughs> lan Hızır diye bir adam satıyordu bunu. Şey macun. Şahı Merdan diye bir bitkisel macun arkadaşlar. Mersin'de üretilen bir şeye ne kadar güveniyorsun? Macunun kaynağı Mersin biliyor musun? Mesir macun kaynağı Manis oğlum. Mesir değil. Dalga macun. Kokusuna bak. Lan pekmez. Yememiz şart oldu. İlaç bildiğin ilaç. Oo donuma patlıyor. Kanka bu tayin pekmez deyip de gerçekten dalga böyle... Aa demir gibi oldu şu an bunun üzerinden muhtemelen jump pet atarım da bir yerlere sıçrarım diyen İddaden var. Mı? Ben hayatım boyunca mesela tayin pekmez yiyip de bu kadar yükseldiğimi hatırlamıyorum. Ben hiç işe yarıyor mu ya bunlar? İşte mesela arada sırada işte damat lokumu falan diyorlar işte. Tayini pekmezi, balı işte fındığı falan dayamışlar. Çocuğa şey diyorlar. Işte Allah gelene sabır versin, kurtarsın. Çünkü damat hiçbir şekilde kaçamayacak falan bilmem ne. Ben hiçbir şekilde işe yaradığını görmedim ben de. mı hediye etmek? Neden bana? Yani en yaşımı sensin. Caner kardeşimle bunu. Allah geline merhamet etsin çünkü damat etmeyecek falan. Mesela ama o şakalar anlamıyor çünkü bende işe yaramadı. Süper aldı. Yani. Yani, yani. Bana bağırdı olmuyor diyordum en azından işlevi var. Deneyeceğiz bakalım Oluğu Oluğu olacak mı? Onu da on yoruma yazarız. Biz yoruma var. yazarız. Renkli spiral ah, lamba diye bir şey. İlk kez gördüm. Hiç ders çalışmışlığım yok. Herhalde yani. <laughs> Lan niye hiç... oğlum. Niye bu kadar... Niye bu kadar geri bir yavru var? Nasıl savuruyor ya? açayım mı? Cinnet anı. Tamam al bunu çıkar. Nasıl yaparsanız öyle kalıyor. Koyuyorsunuz. Mesela böyle de olur. Kitap mesela kitap okuyorum. Olmaz be abi. Elde kalan çay çöpü koymuşlar. Çok kötü bir yugun. Kimsenin işini yaramaz. Afrika yollasan bunu ananı avukatına küfürler yani. Ver kutsalı. Not bu kompüter kulü. Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi bu yanlış? Ne, ne nasıl yanlış okudun? Sektörün altına seviyorsun. Dua yanlış okudun mu? İçine de mı? not koymuşlar hemen açıyor. E böyle bir şey ihtiyacımız vardı. O bacaklı evet. çocuğun esmerleşti. işte. Not al sen okurken beyz açalım. Sevgili Meto. Bu sana son mektup. Notucu minder, araba, telefon, bilgisayar, züccaciye yazmış. Neler olduğunu ben anlamam. Buzlu attığınızda donuk bir şekilde çıkıyor altına Kanka herhangi bir şey buzluğa atıp o zalim tavuğu altına koyabilir ya. Ama bu daha da fazla hapsediyor herhalde anladığım kadarıyla içerisinde o soğuk. Tamam bezi buzluğa atarım. Herhalde yani. İnşallah öyle bir şeydir yoksa çok işe yaramaz yani doğru söylüyorsun. Mertcan'ın dediğine denk geliyor. Buzu havluya sarıp koyalım. Kutusundan belliydi sararmış o plastik sigara dumanından. Dükkanda sigara vereceği için. Kimse satamamışlar bunu bize bak. Bir de çok kanserojen bir his vermiyor mu? Sanki hani bacağıma koysam kanser olabilir. Bunu da atıyoruz umarım. Anlamadığım daha güzel şeyler vardı. Kanka küllük ne? Adam zaten küllük imalatçısı değil mi? İlk hedefimiz küllük yapmak. Kokusuz küllük vermişler. O video ne? Kullan işte tamam ama önemli olan bu değil. Ne? 15.000 TL. Kanka canım sıkıldı. Canımı sıkıyorlar ya. Bu video neydi? Bu video o? Hamza'nın YouTube videosu. Ya. Oy içinde bildiğin gerçek ya, mi var? var ya. Yani? Yani. Makara bir herhalde ben hiç görmedim onu. E. El yapımı olmaz neyi değiştiriyor onu da anlamadım. Delireceğim. Orada <laughs> en az 1 milyon ürün daha olması lazım ki benim 15... Ne o? Üstünde h o yazan bir suluk var. Anal pulu çıkıyor canım daha az. Kanka cam kavanoz. Yani şey bile değil metal termos bile değil. Kanka kırma yap. artık bir şeyleri. Bu ne yapayım? kanka? Bu nasıl sıcaktır? Terden alın yazım silin. Allah, Allah belanızı ver. Hep mi beni bulurlar? <laughs> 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 Bombol Efes abi mi göndermiş? Ya? Mi kanka Ray var ya bunun üzerinde direkt görür görmez olmaz oh. mıydı? O oh. Ray bunu görecek de direkt alırdı böyle götüne sokardı kanka bu dayanamazdı. <laughs> hayır hayır hayır. Aaa afiyet. <laughs> Adam efkardan içiyor abi. Mecbu iç oğlum başkasının ha. yanında içme. Abi ben içmiyorum. İç ben de ya? yanına. <laughs> <laughs> baba Halil gibisin ama ne? <laughs> ya, ya of ya! Işık taşı çakmak, bir tane de sigara var. Sen niye gidiyorsun ya? Harbi merak ben niye gidiyorum? Ha de İşte bunlar bizi mahvediyor. Maçta da ben Kürşat'a bakıyorum, Kürşat nerede? Bu krampon kiralamaya gitmiş benim topçum, antrenmanım oldu. Sonra niye şampiyon olur? Takım tutarız, şampiyon olmaz. Biz severiz, bize bakmaz. Her sıradaki ürün ha. Oğlum bu ürünü götüne sokarsın ancak kanka. Başka hiç Aa, şey. Aa, bu lazım da oğlum. Nasıl çubuk mu lan o? Çubukları şey ne Çin çubukları çıktı. Böyle yemek yiyorsunuz. Hayatımda hiç yemedim. Sen abi, kesin tut. bunu da biliyorsun. Onu tut ye mesela. Şöyle mesela aldım. Hop, hop. Oğlum abi bir abi. Tuta... Ben tutabileceğim mi? Ben de deneyeyim o zaman. Herkes deneyeyim. Sen de deneyeyim. Ya <laughs> adam fırlattı <laughs> Abi bu kutu Çin'den mi geldi? Barın aramından geldi. Ben de öyle. <laughs> <laughs> ben şey, bu, <laughs> Ya nerede yiyor yani. Biz niye oğlum bekle. Ya Allah belanı ver. Kafam da iyi oldu ama. <laughs> ya anasını sikeyim. Anasını sikeyim. Yapma <laughs> yapma. Bak maka nasıl tutulur ben gidiyorum. Abi bıçaklama. Çakıstıracaksın. <laughs> Dur oğlum çok sıkıntı ya. He tamam. E benim ama erilme ya. Eller nasıl titriyor? Eller titriyor. Kanka bu ne? Oğlum bu ne? Parayı bana versen ben daha güzel şeyler toplarım. Onu giymeyeyim Oğlum. ya. Ay, Ama koklarım. Ay, ay ay ay. Kim yalayacak bizim ayakları? <laughs> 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 Oğlum Oğlum yapma yapma. Sen de bunu Amına koyayım diye doyuz. Bacaklarına sallıyor amına koyayım. Bu şekilde bir anahtarlık geldi. İlk kez bu kadar pahalı bir kutu aldık ve ilk kez bu kadar kötü şeyler. 2000 liralık kutudan Hayır. bile neler Garip. neler. Kuru güveniriz aldık. Ya. Biliyorsun ben de kadınım bir kadınım mı? Bir anahtarlık daha var. Böyle yaylı çekiyorsunuz. Galiba bu parmak çalışıyor. Güzel. Ya Kendimizi kandık. Son olarak bu var. Başka hiçbir şey yok mu? Kafi. Daha ne olsun? O bir şey var indikte ne o? Kanka böyle 15 bin liralık gibi değil ya burası. Böyle bir 15 bin lira bir de değişik bir kutu gibi değil. Ya gizemli kutu dedim mi böyle bir tane? Abi bu 15.000 bin verdiysen böyle çok enteresan şeyler de çıkması gerekiyor. Dildo hariç. Anladın? Dildo hariç ne? Şurada yani bu ekibi heyecanlandıran bir tane şey varsa o da dildo olur kanka. Bu ekibi bak. O dildo çıktığında mesela ben... Dildo zaten tek başına 5 bin lira vardır o. Yok be o kadar. Yok böyle. daha ucuzlar. Orası bir çocuklara bait attım. Nereden biliyorsunuz fiyatları evet. anlatın bakayım bana. Hadi hadi anlat 750 bana. 750 artı KDV bu arada o dildonun fiyatı. <laughs> Sen e nereden biliyorsun? Sen kim Ağilce. sipariş ederken gördün? Ben, sipari ben... ben, Ay, ben sipariş... Ben, hayır. ben İlbey'in ekran yapıyorum. kaydını izliyordum yayında. İlbey'in ekran kaydıydı o. Evet eyvallah bro. Ben. Kanka ben bunu 15 bin lira mı verdim? <laughs> katkı değer vergisi bu arada benim lobum mu? Ne mesela onun karı katkı değer vergisi? Evi pavyona çevirmiş yeğenim ya. Ellerine sağlık, ben çok şık oldun çocuk ama çok, çok güzel olmuş.